E, portföye geldik. Burada da birazcık daha e, yerli hisse senedi de e, şey daha e, ne derler daha dönüştü da e, güzel dağıtılmış bir portföye sahip.
Hmm.
Yani yerli hisse, yurt dışı hisse, kıymetli maden, Eurobond, çoklu varlık ve likit e, tarafındaki getirilerin birazcık daha güzel dağıtıldığını görüyoruz. Bu fon tabii daha riskli bir fon. altı, yedi üzerinden altı, yani yüksek riskli bir fon olarak karşımıza çıkıyor. Bunun için de vade altı ayla, minimum vade altı ayla on iki, on iki ay. Buna göre değerlendirmek lazım. Yani bir aylık değerlendirmemek lazım. İşte baktığımızda doksan beş getirmiş son bir yılda. E, yılbaşına itibaren mevduat eşlenik getiri yüzde seksen iki, e, negatif getirili gün oranı yüzde on sekiz, mevduatın üzerinde getirdiği e, dönem içerisine baktığımızda da yüzde elli beş, yani otuz üç günün yarısından fazlasında mevduatın üzerinde getirmiş, onu da söylemek mümkün. Bunun içeriğine bakalım.
Bakalım içeriğine.
Burada da yine yerli hisse senedi e, görüyoruz. Burada farklılaşan bir e, fon olarak karşımıza blockchain teknolojileri fonu çıkıyor. Metaverse ve dijital yaşam teknolojileri fonu çıkıyor. Onun dışında bir de yine benim beğendiğim fonlardan bir tanesi e, Kare Portföy'ün değişken döviz fonu K U P e, çıkıyor.
Hmm.
E, ben bu portföyü daha çok e, beğeniyorum. Öyle söyleyeyim.
Sen riski seviyorsun abi, ondandır o.
Yani e, aynen riski, riski seven e, yatırımcılar için aslında e, fon seçimi olarak gayet değerli, güzel bir portföy olarak karşımıza çıkıyor. Yani şu fonlar içerisinde ya şunu niye aldın diyeceğim bir tane fon yok. Onu da çok net söyleyebilirim. O yüzden e, güzel bir e, portföy yapısına sahip, risk al- alarak uzun vadede getiri yaratmak isteyenler için e, güzel bir e, portföy olarak karşımıza çıkıyor. E, yani tebrik ederim bu e, fon seçimleri için. Şeye bakabiliriz, getirilere bak baktığımızda orada da zaten şeyi görüyoruz. Yani hem e, BIST yüzün üzerinde hem doların üzerinde hem de mevduatın üzerinde getiri yarattığını görüyoruz. E, burada da tabii e, uzun vadeli bakmanın önemi tekrar karşımıza çıkıyor diye özetleyebiliriz.